Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sena. Bugün sizlerle birlikte ne deneyeceğiz? Ne deneyeceğiz? Ne deneyecekmişiz? Hemen bakalım. Bitkisel çaylar serisi pratik süzme kaşık. Orman meyveler. Orman meyveler. <laughs> Meyveler. Bakın. Bir dakika. Of. Telefonun kılıfı yok. Çek. Bir dakika, şu şekilde düzelteyim. Yamuk yumuk şey olmasın. Kenarlarını ortaya koyayım. Şu şekilde markası zaten. Kooperatif. Türkiye kooperatifleri şuradan bakabilirsiniz. Evet, şöyle bir şey, bundan iki tane var. Ben bugün bir tanesini yapacağım. Hiç denemedim. Hayatımda hiç böyle bir şey denemedim ve ilk defa görüyorum. Şimdi benim meşhur cumburlop kupamla, kupon ne ya? Kupamla deneyeceğiz. Hadi o zaman geçelim. Ve ben kettle'da bir tane su kaynatayım, değil mi? Bir dakika, şimdi suyu kaynatalım. Bayağı bir fazla yapmışım. Hatta fazla yaptığım için daha uzun sürede olur. Tamam. Boyum çok kısa, o yüzden yetişmiyor. Arkadaşlar bizim kettle birazcık çok ses çıkartır. O yüzden yani şu anlık çok sesi yok. Şimdi arkasındaki şeyleri okuyacağım. Sürem çok fazla değil yine. 17 dakika 34 saniyem var. Şu anda 2 dakika 30 saniye oldu. Tarım Kredi Birlik diyor. Tüketici danışma hattı. Şuradan numarayı ben size göstereyim. Tam bu kadar yeter. 200 mililitre su 100 santigrat derece. 3 ila 5 dakika karıştıracağız. Başka başka başka. De damlatmaz diyor. Bakın. Şu şekilde. Netleyeyim bir dakika.
Oğlum netlenmiyor ya. Benim telefonda sıkıntı var. Heh, süzme kaşık diyor işte abi. Full'den boydan baya şuradan başlıyorum. Şöyle. Zaten kooperatife gittiniz mi bulursunuz. Çünkü sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Çünkü ben almadım bunu. Bir açalım bir bakalım. Şimdi şu şekilde. Şunu mu açalım, şunu mu açalım, hangisini? O zaman şöyle yapalım. Baba çıkan mı kalan mı sen söyle. Çıkan. Çıkan diyelim. O ben 100'e kadar sana 60, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çıktı. Bak. Bak. Şaka yaptım ben bunu istediğim için normalde ama bu ya bu. Bu abi bu. Açıyorum. Saçım niye böyle kötü duruyor ya? Abi yana gelsene işte. Ortadan böyle kezbanlar gibi <laughs> kaldım ya. Son kere düzeltiyorum. Puh Allah seni yemin ederim. Puh. Lan. Dur işte şimdi limon süreceğiz saçıma. Açıyorum. Ay bismillah. Aha açtım vallahi. Çok acayip bir antin bir kokusu var. Şöyle açıyorum. Aa, bu arada çayımız da kaynadı. Çay ne ya? Suyumuz da Ana! Bu ne lan? De salaklar arkadan arkadan damlatmaz diyorlardı. Arkadaşlar antin guntin bir şey dedim ya. Tam antin guntinin son zirvesi. Yemin ederim şuraya bakın. Plastikten yapılıyor. Bir de şu şekilde şey ya netlemiyor dediğim gibi. Yani içinden sizi görebiliyorum. Bakayım. Gözlüğüm yok. Ben de göremiyorum. <laughs> Yani tam hissedeyim. Nereye kadar çay var? Şuradan bir kürü. Şuraya kadar çay var arkadaşlar. Şu kısa yerde. Bir de diyor ki arkadan belirtmiş. Bir dakika dur şunu şuraya. Şöyle. Şuraya dayayım. Bak hep buraya damlatmış abi. Bu ne ya? Neyse. Bak diyor ki altından da bak. Bak şuraya bak. Damlatmaz. Ellerim damlatını yani. Şimdi arkadaşlar bunu da alıyoruz. Alıyoruz. Tutarsa buraya geçiyoruz. Allah'ım ne olur düşmesin. Telefonum zaten ipincecik bir şey. Tamam bunu poşete koyduk. Oo, bu elim yandı. Şu şekilde. Çok sıcak.
Ben alıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar annem çağırdı da ona gittim. Yine anne kız yardım. <laughs> Şimdi bezimizle özel la ding dong c e c e bezimizi birlikte şeyimizi dolduruyoruz. Aslında sıcak değil işte. Yani harbiden sıcak değil, bakın gördüğünüz üzere. Gerçekten sıcak değil. Ama sadece birazcık ağır tek kola göre. Çünkü 12 kilo yok, 12 kilo değil de yani. Ne bileyim ben ya. Sıcacık. Şimdi çok antik mintik bir şey deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi kameramızı bir alayım kanka. Çayımız elimizde. Bunu da alıyoruz da kanka. Çok mu şey oldu? Au. Bu da çok az oldu. Geldim. Evet, şimdi çok heyecanlıyım. Bakın. Şöyle. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Let's go. Uf. Let's go bebeğim. Oha! Nurudunun mosmor oldu. Bir şuna bak. Dur bir dakika, sol elimle çekeyim. Sağ elimle de şöyle karıştırayım. Abi. Abi şaka mısın sen? Oğlum mosmor. Aa! Oh, çok güzel kokuyor. Anlamalıydım mosmor oldu. Ben onu karıştırayım. Çünkü paketin üstünde. Bu da diğeri bu arada. Çünkü paketin üstünde orman meyveler yazıyor. Yani orman meyveleri. Ana! Orman meyveleri yazıyormuş ya. Bu iyi burada dışlanmış. Biz orman meyveleri dökmüşüz. Lan bir saç düzelt artık. Çok sakin. Şimdi ben bu çok sıcak. O yüzden üstüne birazcık şey yapacağım. Abi şuna bak, havada bile şey yani kan renginde.
Bak şimdi hepsini şöyle yapalım. Bari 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 bari. Bakın arkadaşlar şimdi bak. Renge bak. Elim yandı lan. Abi şu kan rengine bak. Abi şuna bak. Bak bak bak. Aa, elim yandı. Oğlum şuna bak. Şuna bak. Elim yandı harbi. Elim kanıyor. <laughs> Harbi çok çok iyi. Yani resmen. Al kanka. Neden gelmiyor size söyleyeyim mi? Çünkü suyu yok. Bakın şimdi bunu nasıl karıştıracağım. Bak bak bak. Şimdi bak nasıl su gelecek. Şuna bakın. Gerçekten kan gibi. Yani şeyde gözükmüyor ama. Bakın şimdi bak bak bak. Bak bak bak. Su nasıl geliyor bak bak bak. Kafayı yiyorum burada. Elim mükemmel. Ben elim yıkayayım. Şurada hemen. Oha! Elim hala pembe abi. Şuna bak. Ama az bir şey. O yüzden şeyimiz nerede? Arkadaşımız. O yüzden biz evde böyle şeyleri deniyoruz da böyle şeyleri. Elimizi içine sokmuyoruz. Neymiş elimiz? Oh, topladı. İyi. Tatsız tuzsuz. Abi her yere damladı yemin ederim. O zaman biz de eldivenle yapacağız. Yazık olacak eldivenler ama bir şey olmaz. Babam da hazır. Bunlardan almışken Enes Batur taktiği. Bu arada Enes Batur'un linkini de aşağıya koydum. Enes Batur'u bilmeyenler de yoktur. Türkiye'nin en büyük ve çok olan kanalı. Hoppalay hoppalay. Şimdi vay anasını. Oğlum süre akıp geçiyor yarab. Anasını artık gir yani. Şimdi bu su da iyice yok.
Bakın elimden kaymaması için iki elle tutuyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şu şekilde. Şöyle bir rengi var abi. Ya bir mor mu, bir siyah mı, koyu mor mu, hiç ama hiç anlayamadım gerçekten. Yıkılmalı yok. Oo. Eldiven bile kan gibi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo. Bu sefer gerçek kan olabilir. Ananı, telefonuma da sıçramış. Lan oğlum telefon. Ben senin yüzünden yine aldım telefon gitti anasını. Tamam yeter gayrı be. Puh Allah sizi. Tüm yeni aldım. Sıfır telefon içine ettiniz abi, ben daha bunu taksit ödemedim. Şaka yaptım bu arada. Taksi niye ben ödeyeyim be? Şimdi bunu alıyoruz. Seni pistten alalım kanka. Ya da seni pistten arkadaşımla birlikte alalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, daha demin annem mutfağa geldi de bir işi çıkmış. Ben de o yüzden videoyu maalesef ama pardon ekran silerken maalesef ama maalesef durdurmak zorunda kaldım. Çok özür dilerim. Evet, şimdi hemen bezimizi alıp kan gibi olan yerleri siliyoruz. Bezimiz şurada dursun. Ben bunu sonra kirli çamaşır sepetine atarım. Çayımız burada. Başka. Şimdi ben bir de tatlı kaşığı alayım. Küçük kaşıkla hiç alınmıyor. Tatlı kaşığıyla bir tadına bakayım. Elim kolum yandı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Tadı, tuzu, şeker, meşer hiçbir şey yok.
Gerçekten hiçbir şey yok. Hemen şeker atıyoruz abicim. Buraya şekerimiz geldi. Bu arada geçenki yaptığımız dondurma hala ama hala duruyor buzdolabında. Biz çok sevdik. Ben de çok sevdim. Tadı mükemmel abi. Arkadaşlar gerçekten sinir oldum çünkü gelip duruyorlar yani. Hemen bakıyorum çünkü saniyem az kaldı. Karıştırayım hemen. Şimdi tadına bakıyoruz. Gerçekten tadı on numara. Forma giyme ama on numara. Hayatım böyle on numara. Forma giyme ama on numara. Evet arkadaşlar. Şimdi içiyoruz. Çok güzel. Size bunun yerini söyleyeyim mi? Hemen geliyorum. Hayatım böyle on numara. Forma giymem ama on numara. Hayatım böyle on numara. Forma giymem ama on numara. Hayatım on numara. Forma giymem ama on numara. Hayatım böyle on numara. Forma giymem ama on numara. 10 numara. 10 numara. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hepinize benden selamlar. Görüşürüz. Öpüyorsunuz.